20 milyon öğrenci için bugün son ders zili çaldı. 15 günlük sömestr tatili başladı. Elbette tüm okullarda karne heyecanı vardı. Birinci sınıflar için o heyecan başkaydı çünkü onlar karne değil de gelişim raporu aldı. Arkadaşlarımız öğrencilerin ve velilerin o heyecanına eşlik etti bugün.
Ne yapacaksın tatilde?
Oyun oynayacağım. Sonra ödevimi yapacağım. Sonra yine oyun oynayacağım. Ben fen ve sosyal iyi. Bu sene iyi gelir inşallah.
5 mi?
Güveniyorum. 5 inşallah.
O zaman çak.
Milyonlarca öğrenci karne heyecanı yaşadı. Sömestr tatili çocukların yüzlerini güldürdü.
Var mı bir karne hediyesi bekliyor muyuz?
Yani annem ve babamın bana sevgi göstermesi benim için yeter.
Bazen eğleneceğiz, bazen ders çalışacağız.
Peki karnen nasıl olacak?
Çok güzel hissediyorum.
Öğretmen kaç vermiştir sana?
Bir 89 hissediyorum.
Karne heyecanı mini mini birlerde bu sene başka. Çünkü onlar yeni sistemde artık karne değil gelişim raporu alacaklar. Karnelerde iyi, orta ve pek iyi gibi değerlendirmeler söz konusuyken gelişim raporunda 5 sayfalık bir değerlendirme söz
Her şey daha açık, daha net. Çocuğumuzun özgüvenli, nasıl insanlarla iletişim kurabileceğini daha iyi bence anlıyoruz.
Gelişim raporunda her dersin her ünitesi için öğretmen değerlendirmelerde bulunmuş, velilere adeta rehberlik yapılmış ama bununla da kalınmamış, sosyal duysal beceriler de değerlendirilmiş.
Örneğin matematik dersi burada birinci ünitede sayılarda, rakamlarda sıkıntısı varsa ikinci ünitede ne kadar aşmış bu sayıları, rakamları geliştirebilmiş mi? Üçüncü üniteye geçtiğimizde nesnelerin geometrisini anlayabilmiş mi? Hepsi tek tek bu şekilde sıralanmış.
Mesela bu öğrencimiz için veliye önerilerde de bulunulmuş. Öğrencimizin kendi güçlü yönlerini tanıması ve kendine güvenini arttırması için ona daha çok fırsat verebilirsiniz denilmiş.
Harfleri öğrenip öğrenmediği, rakamları ne kadar seviyede öğrenip öğrenmediğini hani detaylı bir şekilde görebiliyoruz.
Hangi derste hanginiz daha iyisiniz?
Sosyal, fen ve Türkçe ben alırım.
Sen?
Karşımın dediği dersin dışında zaten ben çok iyiyim ama sosyalde biraz tartışılır.
Ne diyorsun bu işe?
Bence tartışılmaz.
Bence ikisi de çok başarılı görünüyor çünkü karneler şahane.
Aynı sınıfta okuyan ikiz öğrenciler Samsun'da da kayda geçti.
Bu okulda yaklaşık 17 tane ikiz. Hem tek yumurta hem çift yumurta ikizleri okuyor. İsmin nedir?
Nehir.
Nehir, kaç yaşındasın?
6.
Peki ikiz olmak nasıl bir duygu? Sizi Evde vaktiniz nasıl geçiyor, okulda nasıl geçiyor?
Çok güzel.
Evde vaktimiz çok iyi geçiyor, okulda daha da çok iyi geçiyor.
Peki hanginiz daha önce doğdu?
2 dakika önce ben doğdum.
Oo, harika.